Welcome to Zanzibar.
Zanzibar.
Kaplumbağaların olduğu bölgeye geldik.
Şimdi uçuşa geçiyoruz. Hakuna Matata.
Evet, günaydın.
Günaydın.
Zanzibar'ın ikinci günündeyiz. Yağmurlu ve nemli bir Zanzibar sabahı.
Çok sıcak, terledim.
Çok sıcak.
<laughs>
Sabah biz oteldeyken birkaç defa yağmur yağdı. Ve böyle şey, hani tam tropikal yağmur bir anda başlayıp böyle sürahiden değil damacanadan boşalırcasına ama bir anda kesiliyor, böyle çok kısa sürüyor. Şimdi dışarı çıktık. Hava hala biraz kapalı. Yağma ihtimali var. Bu havada ne yapılır? Adalara gidilir dedik. <laughs> Tam havasında. Burada iki tane çok güzel ada var.
Biri Prison Island, dev kaplumbağaların olduğu ada.
Evet.
Diğeri de Nakupenda Sandbank.
Evet. Nakupenda. Nakupenda gelgitlerle suyun altında kalan veya suyun üstüne çıkan zaman zaman bir ada. O yüzden orada bir yaşam yok. Sürekli kalamıyorsunuz. Sular yükseldiğinde kalacak bir yer kalmıyor çünkü.
Ada kayboluyor.
Evet.
Biz daha erken çıkıp adaya ilk basan kişiler olmak istiyorduk ama birazcık geç kaldık.
Geç kaldık. Olsun. Şimdi oraya gideceğiz. O adalara gideceğiz. Tekneyle gidiliyor. Ve pazarlık usulü balıkçı tekneleriyle. Şimdi teknelerin olduğu alana doğru gidiyoruz. Zaten onlar bize yapışacaklar. Bakalım ne kadar pazarlık yapabilirsek.
Şey oluyor burada, sokakta yürürken hemen geliyorlar Prison Island, Nakupenda.
<laughs> Evet.
Hayır dediğimizde de bu sefer şehri birlikte gezelim diyorlar.
Evet.
<laughs>
Bugün değilse yarın diyorlar falan. İlla bir şey satacak sana yani. Adalarda görüşürüz.
Görüşürüz. Bu kalabalık neyi bekliyor? Bu kalabalık Prison Island ve Nakupenda'ya gitmek için tekneleri bekliyor. Tekneler geliyor. Şimdi bu abi bizi yoldan çevirdi. Prison Island ve Nakupenda için balıkçı teknesi pazarlık yaptık. İlk 50 dolardan açılışı yaptı. Sonrasında 45'e düştü ve 40 dolara gidiyoruz. 2 saat Prison Island, 2 saatte de Nakupenda'da vakit geçireceğiz.
Sasa kila kitu atafanya yenyewe. Hilo story. This is only for transport.
Şöyle bir pazarlık.
Simu unayo? Namba ya simu, simu unayo?
Evet, teknemiz bu. Adalara bu tekneyle gidiyoruz. Kaptanımız da bu. Haydi bakalım gidelim. Evet, teknemize bindik. <laughs> Hadi bakalım gidiyoruz. Bak sana özel tekne kapattım tek başıma. <laughs>
Hint Okyanusu'nda tekne turu.
Kara göründü. Şu karşıdaki görünen ada muhtemelen Prison Island. Önce Prison Island'a gidiyoruz. Ondan sonra Nakupenda'ya gideceğiz.
Hakuna Matata.
Hakuna Matata.
Jambo jambo.
Jambo jambo. Evet, adaya geldik. Şu an Prison adasındayız.
Prison Island'dayız.
Çok güzel. Yani daha girişi çok güzel. Bakalım içeride neler olacak. Buraya kaplumbağaları görmeye geldik. Biraz bilgi de verelim. Öncelikle Prison Island, yani hapishane adası. Adı hapishane ama burası hiç hapishane olarak kullanılmamış.
Evet.
Tarihte bir hapishane inşaatı yapılmış. Hapishane olarak kullanılması amacıyla ama hiç aktif olarak kullanılmamış. Sarı humma hastalığı zamanında burası karantina adası olarak kullanılmış. 1900'lü yılların başında Şeyseller Zanzibar hükümetine bir kaplumbağa türü, Aldabra kaplumbağaları türü hediye ediyor. Onlar buraya getiriliyor ve bu kaplumbağalar çok uzun yaşıyor. 150 yaşından fazla yaşayanlar var. Yani hala o hediye gelenler ve
En büyüğü 200 yaşındaymış sanırım şu an adadakilerin.
hediye gelen kaplumbağalar hala var ya, torunları, çocukları falan var onların. Çok büyükmüş. Onları göreceğiz şimdi. 2 saat buradayız. 2 saat sonra diğer adaya, Nakupenda'ya geçeceğiz.
Dev kaplumbağalarla selfie'lerimizi ekleriz.
<laughs> Evet.
<laughs>
Evet, şimdi kaplumbağaların olduğu parka girdik. Tabii parkın içerisinde ve tabii giriş ücretli. Giriş ücreti 12 dolar kişi başı parka. 3 dolar da ada vergisi var. <laughs> Çok alışığız biz zaten her şeye vergi vermeye.
Vergi peşimizi bırakmıyor.
Adaya gelenler herkes 3 dolar vergi vermesi gerekiyor burada. Yani 15 dolar toplam.
Giriş ücretini ödediğimizde şöyle bir bileklik veriyorlar.
Hı.
Bunu takıyorlar bileğinize. Sonrasında serbestsiniz.
Serbest. Şimdi geziyoruz bakalım, parkın içindeyiz. Kaplumbağalara doğru gidiyoruz.
Tanzania nchi nzuri, hakuna matata. Nchi ya maajabu, hakuna matata. Nchi ya kupendeza, hakuna matata. Tanzania yetu, hakuna matata. Hakuna matata, hakuna matata. Wote mnakaribishwa, hakuna matata. Jambo wote, hakuna matata. Tanzania wote, hakuna matata. Kila siku hakuna matata, hakuna matata, hakuna matata. Watu wote TZ, hakuna matata. Oh, hakuna matata. Eh, hakuna matata. Tanzania yetu hakuna matata. Tanzania nchi nzuri.
Parkın içinde böyle kocaman bir eski bir yapı var, atıl durumda duran. Burası devlet hükümetinin evi olarak kullanılmış önce. Sonra otele çevrilmiş. Bir sürede otel olarak kullanılmış ama şimdi atıl durumda, herhangi bir işlevi yok. İçeride de böyle eski püskü sökük ev şeyler var, eşyalar var. Ve kaplumbağaların olduğu bölgeye geldik. Şimdi size de göstereceğim. Nasıl geliyor bak bak.
Ay korktum.
Hiç çekinmiyor. Çok fazla kaplumbağa var. Hepsi birer dev. Ve kabuklarının üzerinde yaşları yazıyor. Şurada bir tane 157 yazan, yani 157 yaşında. Şu an en yaşlısı galiba oymuş.
Ikke mye høyere i skallen?
Ja, dette er sånn landskilpadder.
Er det det?
Ja, disse svømmer nok ikke.
Don't do it that way. Yeah, but it doesn't work well on the camera.
Dai, dai.
Guarda!
Kaplumbağaların yavruları korumalı olarak büyütülüyor ve dışarıya salınıyor. İlk doğduklarında küçük bir kafes var. Şöyle göstereyim. Önce burada biraz tutuluyor. Biraz büyüdükten sonra daha büyük, daha geniş bir kafesin içerisinde bırakılıyor. O da böyle dışarıdaki alan. Toplam burada 10 yıl kaldıktan sonra hemen yan tarafında yine korumalı bir alan var. Orası da burası hemen yanında. Bu aşamalardan sonra artık dışarıya salınıyor. Yani parkın içerisine serbest olarak salınıyor. Bu koruma alanlarından dışarıya salınması da yaklaşık 25 yıl sürüyormuş.
See that one, the broken one on the shell? That is the oldest. The oldest, yeah, that's the female, yeah. Because they have the small kid.
Þessi hérna er 200 ára. Já.
Evet, kaplumbağaları <laughs> bol bol uzun uzun ziyaret ettik.
Evet, çok tatlılar. <laughs> Epey epey yaşlılardı.
Güzel pozlar yakaladık.
En büyüğü 200 yaşındaydı sanırım.
Evet. Evet, önce bir 150 yaşındakini göstermiştim en yaşlısı bu diye ama daha sonra 200 yaşında bir tane gördük. Hatta sırtında böyle bir şey var, böyle darbe almış falan.
Darbe almış, kabuğu kırılmış.
Artık neler yaşamışsa o kadar <laughs> yıllar çok yaşanmışlıklar.
Evet. <laughs> Yılların yaşanmışlığı var.
Şimdi burada bir kafe var. Kafede bir kahve molası vereceğiz. Ondan sonra diğer ada Nakupenda'ya. İkinci durağımız Nakupenda'ya doğru yola çıkıyoruz.
Sandbag'e gidiyoruz. Prison Island'dan ayrılıyoruz.
Haydi bakalım. Oh, hadi.
<laughs>
Evet, Nakupenda Adası'na geldik şimdi. Deniz inanılmaz güzel. Evet, tertemiz, masmavi.
Denizi göstersene.
Şöyle göstereyim. Çok güzel ada.
Aşırı.
Daha ayak basmadık, şimdi ineceğiz. Burası dediğimiz gibi akşam vakitlerinde su altında kalıyor. Hiçbir şey kalmıyor. Şu an bayağı restoran falan var.
Evet.
Masalar atılmış.
Normalde bu adada yaşam yok. Çünkü gece kayboluyor.
Evet. Hadi bakalım, bakalım. Ve adadayız. <laughs>
Evet. <laughs>
Böyle şey ince uzun bir ada olmuş. Yani nasıl diyeyim?
Şu an çok kalabalık ama.
Çok kalabalık. Şimdi baştan başa bir yürürüz zaten. Bak birileri drone çekiyor.
Evet, demek ki drone uçurabiliriz.
Evet.
Baila conmigo, bajo la luna. El ritmo calienta, siente la fortuna. De sol y fuego, pasión en la arena. Tu movimiento es pura candela. Fuego, fuego, en el corazón. Fuego, mueve, mueve sin condición. La noche llama, siente la explosión. Oh. Fuego, fuego, nuestra canción. Sun kissed bodies dancing in the glow. Heat of the summer.
Evet. Su nasıl?
Çok iyi.
Su çok güzel.
Su çok güzel, tertemiz.
Sıcaklığı çok güzel. Tabii çok tuzlu. Hint Okyanusu olduğu için.
Fuego, fuego, en el corazón. Fuego, mueve, bebe sin condición. La noche llama, siente la explosión. Oh. Fuego, fuego, nuestra canción.
Feel the ocean, waves in the sound. Palms are swaying, let's get down. Dame tu mano, don't let go. El calor.
Ve bugünün sonuna geliyoruz. Ada turları bitti.
Kapatıyoruz.
Şimdi Stone Town'a geri dönüyoruz.
Evet, görüşürüz. Ada yorumlarını Stone Town'da yaparım.
Evet, pazar alışverişimizi yaptık.
Evet, pazar alışverişi yaptık.
Neler aldık? <laughs> Dur.
Gösteriyorum hemen. Mango aldık.
Evet.
Mandalina aldık. Çarkıfelek aldık.
Bir demet muz.
Muz aldık bir demet.
<laughs>
Ve hiçbirinin parasını söylemediler. Sonra sonra diyorlar. Alın sonra diyorlar. Açıyorlar böyle bir çanta. Dolduruyorlar. Dur diyorsun, devam ediyorlar. Sonra en son kocaman bir tane ananas satıyordu. <laughs> Son anda bıraktırdık. Dedik ki ne kadar? 85 bin şilinden değil mi başladık?
Evet, şu torbaya 85
85 bin şilin dedi.
bin şilin dedi. Kaç yapıyor? Şu an hesaplayamayacağım.
Kaç dolar yapıyor?
Yazarız buraya, yazarız.
Yazarız, aynen yazarız.
<laughs> Evet.
Ben hesaplayamadım değil. Sonra pahalı dedik.
Çok pahalı dedik.
Düş düş dedik. Düşmüyor. 75'e bine düştü sanırım, değil mi?
75 dedi, 70 dedi falan.
Aynen. Sonra 50 bine düştü.
Biz de 20'den açtık.
Pazarlık usulü meyve aldık.
20 binden açtık.
Biz de <laughs> sonrasında elimizdeki bir poşet meyveyi 35 bin şiline zorla aldık gibi bir şey oldu.
35 bine anlaştık. Evet. Trip yaptı falan en son ama aldık.
Dedi ki o kadar koyduk, seçtik dedi.
<laughs>
<laughs> Niye almıyorsunuz dedi.
Neyse.
<laughs>
Bakalım, umarım lezzetlidir ve değer. Nereye? Buradan gidiyoruz, gel.
Ne bileyim, meyve. <laughs> Aklım hala şeyde pazarda.
Tamam.
Darajani pazara gelmeyin, alışveriş yapmayın. Bir de bir şey aldığınızı görünce diğerleri de hunharca bir şeyler satmaya çalışıyorlar.
Evet. Bunlar alır diyorlar. Alma potansiyeli ki.
Nasıl olsa almışlar dedi. <laughs> Biz yarın Mikumi National Park'a gideceğiz. Çok erken çıkacağız otelden. O yüzden kahvaltı edemeyeceğiz. Bu meyveleri de kahvaltı etmek için aldık.
Evet. Zaten otelin meyvesi, otelin kahvaltısı da meyve.
Aynen, otelin kahvaltısı da meyve, ekmek, reçel, tereyağı.
<laughs> Ekmek de reçel de aldık.
Ha evet, ekmek ve reçel de aldık.
<laughs> Kendi kahvaltımızı aldık.
Yarın sabah aynı konsepti biz hazırlayacağız.
Bak.
Blue Marlin, Barracuda, baby shark.
Hı. O köpek balığı var.
Hangisi?
Şu köpek balığı baby shark, şu da barakuda.
Baby shark.
Köpek balığı alalım bir tane. One this.
One this.
Hı.
And
Başka?
one.
16.
Ne aldın?
Ördek eti ve ne aldım? Köpek balığı eti.
Hello.
No.
Patates. Buranın patatesiyim. Hı, konuşamadım. Patatesiymiş.
Yes, lemon.
Lemon.
Put it here.
Okay.
Huyu mshikaji wakati yeye ukweli naona mmoja. Alafu
8 8 16.
Yes.
Evet, tadıma başlıyorum. Bu arada sokak yemeği ucuz olur dedim. Hiç de ucuz değil. Kalamarlar, ahtapotlar 8 dolar diyor bir şişi. Bunları aldım. Benim aldıklarım 3'er dolar. Ne aldım? Dur.
Ördek aldın.
Göremiyorum. Biri ördek. Şu ördek. Şu da köpek balığı eti. Önce köpek balığı etini, ya baby shark. Bebek köpek balığı eti. Bunu merak ediyorum. Önce bundan yiyeceğim.
Nasıl?
Yani balık bildiğimiz normal balık tadı var. Ama yağlı değil. Yani yağlı bir balık değil. Kuru bir balık.
Yağda pişirdi ama.
Ha?
Yağda pişirdi.
Hayır. Etin kendisi yağlı değil.
Ha, anladım.
Hani yağlı olur ya et, böyle kendini böyle gösterir. Daha böyle lezzetli olur, yumuşak olur. Bu biraz kuru. Şimdi ördeği deniyorum. Ördek eti.
Ördek daha önce yedin mi sen?
Oo, güzel. Ördek daha güzel. Yani,
Hello, vanilla.
thank you.
No, thank you. No, thank you.
Balıktan daha güzel ördek. Sevdim.
Evet, benim yiyebileceğim bir şey bulduk. Mısır.
Mısır. Dur para.
I'll make you the best flavor ever.
Ha.
Kuna matata.
Yiyebileceğim en lezzetli şey diyor.
Oh, abi şapkayı giydi.
Ha?
Şapkayı giydi abi. Benim mısır hazır. <laughs>
Maji hayo. Inawezekana hata ya uzima hayo. Najua umenunua umepata kwa nani?
Evet, şimdi gece pazarında benim yiyebileceğim bir şey bulduk. <laughs> Mısır.
İçinde neler var sayabilir misin?
Sayamam. Çok şey var. Çok baharat var. Ve limon var. Deneyeceğim şimdi.
Hadi bakalım.
Adam seni izliyor. Adam seni izliyor. Güzel de. <laughs>
<laughs> How are you?
I'm good, and you?
Fine. <laughs>
Welcome down the pizza for Mr. Delicious. Nyami nyami tami tami. Hakuna matata ukitaka utapata kama utapata. Welcome down the pizza for Mr. Delicious.
Buradan da Zanzibar pizza yiyoruz. Yani yiyorum daha doğrusu. Çok pizza çeşidi var. Zanzibar pizza tabii ki de. İçinde et var. Soğan falan işte yumurta.
Şu yaptığı değil mi?
Evet, şu yaptı, çok karışık malzeme var. Hey!
Soğan, domates, kıyma. Jos. Biz şu an burada pizza alıyoruz. Şu arkadaki abi ne satıyordu?
İçecek satıyor.
İçecek satıyormuş ve buraya içecek satmaya geldi.
Limonata falan işte. Başka yerde tezgah. Buradan darlıyor bizi. Oraya götürecek.
Bizi oraya götürmeye çalışıyor. Tezgah şurada arkada bir yerde falan doğru anladıysak. Senin pizza fırından çıkmak üzere. İnsanlar pazardan aldıklarını böyle yiyorlar. Sen de yiyecek misin?
Evet. Ha?
Sos.
No mayonnaise. But is there a chili sauce? Yeah, chili. Thank you. Asante sana. Çok sıcak. Oho.
Neydi? Zanzibar pizza.
Any drinks?
Hello.
Any drinks?
Thank you.
No, thank you.
Trouble my climate, but
<laughs>
İzin verin bir tadayım şunu be.
don't trouble my climate.
Güzel. Bu arada neyse.
Güzel mi? Nasıl?
Biz konuya dönelim. Güzel, beğendim. Şöyle sebzeli kıymalı gözleme. Ve tabii acı sos var. Evet, ilk hayvanımızı gördük. Çok heyecanlıyız. İlk hayvanımız.